Şeyler var, sırlar var bir işletmenin. Ama okul bizim, Maraş bizim, Türkiye bizim. Mecburuz biz de görmek zorunda. Onun için hep söylediğim gibi bizim bir model olmamız gerekiyor. Biz de Kahramanmaraş'ı bu konuda model yapacağız. Diğer illerde bizim model alacaklar. Evet, biz de Maraş'ı model aldık biz. Bizim sevdamız Maraş. Bizim sevdamız hep söylediğim dondurma.
Markası bir firmamızın Kahramanmaraş'ta olmasında büyük mutluluk duyuyoruz. İkincisi de eğitime bu denli sizlerin gönül vermesi, hizmet etmesi de bizi mutlu ediyor. Ve e, bu protokolde de yüzlerce ailemize, insanımıza iş. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin, amin. Rabbim utandırmasın inşallah.
Diğer firmalarımıza da örnek olsun inşallah.
Birine model alın, birine model alın, birine model olun diyorum.
Tabii. Tabii tabii. Allah razı olsun.
Önemli olan model olmak.
Evet, öncelikle protokolümüzün e, öncelikle öğrencilerimize, okulumuza ve şehrimize hayırlı olmasını e, diliyorum. E, Biz uzun zamandır mesleki eğitimle ilgili her geçen gün şehrimizde güzel müjdeler ve güzel ivmeleri yakalıyoruz. Bugün de burada sağ olsun Mehmet Bey ile birlikte karşılıklı bir protokole imza attık. Bu protokol çerçevesinde mevcut okulumuzun bir takım atölyeleri ve derslikleriyle ilgili revizyonlar ve iyileştirmeler. Bununla birlikte öğrenim gören öğrencilerimizin hem başarılı olanları hem de ihtiyaç sahiplerine yönelik çeşitli burs programları. Yine beraberinde öğrencilerimizin bir takım mesleki yeterliliklerin gelişmesine yönelik çeşitli programları inşallah birlikte yapacağız. E, tabii buradan mezun olan çocuklarımızın e, sektörle işbirliği halinde istihdamına yönelik de bir takım adımlar atılmış oldu. İnşallah öncelikle şehrimizde, ülkemizin çeşitli noktalarında ve yine MADO'nun e, dünyaca, e, dünyadaki farklı noktalarında yer alan e, mağazalarında öğrencilerimizin e, istihdam edilmesine yönelik e, çeşitli çalışmaları inşallah birlikte yapacağız. Ben tekrar e, kendilerine burada şehrimiz adına, öğrencilerimiz adına çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı, güzel bir hizmetin başlangıcı oldu.
Sevdamız her zaman söylediğimiz gibi Kahramanmaraş.
Protokol hakkında neler söylersiniz?
Yani protokol tabii biz buradaki bölgedeki insanları, gençleri bu konuda istihdam etmek, burada dünyadaki madolara göndermek ve dolayısıyla buradaki gastronomi, Türk gastronomisi dünya kalelerine anlatmak. Sevdamız bu. Bizim buradaki gençlere model olmak. Kahramanmaraş bu konuda da model yapmak istiyorum. Diğer illerde bizi model aslında. Biz Madde, MADO olarak o, okulla işbirliği yapmamızdaki sevda buydu. Buradaki gençleri dünyadaki MADO'lara göndermek, yani aynı zamanda da bunları gerçekten bir usta olarak yetiştirmek. Yani biliyorsunuz en kısa zamanda bundan bir yıl önce Kahramanmaraş'ta bizim okulumuz Türkiye birincisi oldu. Şimdi bildiği gibi de dondurmada da dünya birincisi Maraş. Artık bu dünya birincisi bir Maraş'ın artık dünya gastronomi kalelerinde güzel öğrenciler yetiştirip göndermek. Onun için bu protokolü onun için yaptık ve Maraş'a hayırlı olsun diyorum arkadaşlar.